5-11 Haziran Çevre Haftası, her yıl olduğu gibi bu yılda çevre bilincini artırmak, doğa dostu yaşam alışkanlıklarını teşvik etmek ve çevre sorunlarına dikkat çekmek amacıyla Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde öğrenciler tarafından Çevreci Nesiller İleri Dönüşüm Defilesi gerçekleşti. Defilede sergilenen yeniden tasarlanmış ve geri dönüştürülmüş kıyafetler, izleyicilere çevrenin korunması ve atıkların azaltılması önemini vurguladı.